Peki hıtı nerenin?
Urfa.
Maydanoz?
Hatay.
E, soğan?
Sonra Ankara.
Ankara. Marul?
Marul Hatay.
Limon.
Limon deste Adana.
Peki salatalık?
Salata vallahi yabancı ama neler yaptı?
Urfa değil.
Hasan iyi biliyor maşallah.
Üzüm?
Hasan iyi biliyor sen. Bizim Elazığ.
Üzüm Elazığ. Urfa'da üzüm de mi yok?
Var az. Sezon bitti.
Sezon bitti. Nar?
Ne Urfa.
Urfa. Limon bizim değil. Elma?
Elma Malatya.
Arkadaşlar işte Şanlıurfa güya ne diyoruz biz?
Tarım. Tarım. Tarım şehri.
Tarımın başkenti diyoruz. Tarımın başkentinde bu kadar burada bir manav bunun arkadaşımızın sattığı bu ürünlerden ee, domates Bitlis deniliyor ve Bitlis'te bizim Şanlıurfa gibi böyle verimli bir toprağı yok.
Bitlis.
Ve hakikaten sıkıntılı bir şey. Yani burada e, tarımın başkenti olan Şanlıurfalıların ne kadar tarımdan küstürdüğünün açıkça bir göstergesi, fotoğrafı biz burada görüyoruz. Yani üzüm Şanlıurfa'nın değil, patlıcan Diyarbakır'ın deniliyor.
Diyarbakır.
Yani orada e, e, salatalık yine Urfa'nın değil deniliyor.
Limon desen e, Havuç, havuç Urfa'nın.
E, e, nasıl?
Havuç.
Havuç mu?
Havuç Konya.
Havuç Konya. Havuç Konya'nın deniliyor. Maydanoz Hatay, e, yeşil soğan Ankara.
Maydanoz Hatay. Ankara.
Düşünün. Yani bizim top, e, tarımın başkenti olan Şanlıurfa'daki bu kadar verimli olan topraklara rağmen maalesef mevcut olan Tarım Bakanı, A K P iktidarı vatandaşı e, üretimden küstürdüğü için sadece ve sadece böyle bir manavda bu kadar çeşidi olan sebzenin içerisinde bir iki ürünün sadece Urfa'da üretiliyor olması, diğer ürünlerin dışarıda üretilmesi e, Urfalıların milletvekili olarak, Türkiye'nin milletvekili olarak tarımın başkenti olan Şanlıurfa e, olan ilimizden dolayı tüm Türkiye'ye şu mesajı veriyoruz. Üreten, üreten bir toplumda enflasyon yükselmez. Üreten bir toplumda istihdam olur. Üreten bir toplumda pahalılık olmaz. Üreten bir toplumda işsizlik olmaz. Üreten bir toplumda ülkede istikrar olur, güven olur, bereket olur, huzur olur. Ama ne yaptılar? İşte bu topraklarımızda tarımın başkenti olan Şanlıurfa'da üretimi bitirdiler. Yani bu domates e, Urfa'nın olmalıydı. Efendim patlıcan Urfa'nın olmalıydı. Biber Urfa'nın olmalıydı. Orada marul Urfa'nın olmalıydı. Yeşil soğan Urfa'nın olmalıydı. Maydanoz Urfa'nın olmalıydı. Ama maalesef değerli arkadaşlar. Maalesef, maalesef A K P demek tarımı bitirmek demektir.